Bu bölümde de dijital ve analog fotoğrafçılığın bir karşılaştırmasını yapacağız. Temel olarak bakıldığı zaman dijital fotoğrafçılık ile analog fotoğrafçılık aslında aynı amaca, yani bir anı yakalamaya hizmet etse de arka plandaki mantığı, kullandığı teknoloji tamamen birbirinden ayrı teknolojiler içerisinde barındırıyor. Bu iki fotoğraf çekim yöntemi arasındaki farklar yalnızca teknik detaylarla sınırlı kalmıyor. Yani ikisinin de kendi içerisinde ayrı ayrı dinamikleri var. İşte bunlar maliyet, çekim yöntemleri, bu estetik sonuçlar bize bazı farklar ortaya çıkartıyor. Bugün şimdi bu ne gibi farklar var iki yöntem arasında, bunlara bakacağız. Biz analog fotoğrafçılıkta kayıt ortamımızı filmler sayesinde sağlıyoruz. Yani fotoğraf makinemize gelen ışık makinemizin içerisindeki filmin yüzeyinde bulunan kimyasallarla etkileşime giriyor ve görüntümüzü bu filmin üzerinde oluşturuyor. Bu yüzden de fiziksel şartlar oldukça etkili oluyor. Fakat dijitalde ise dijital fotoğraf makinemize gelen ışık dijital bir sensörün üzerinde toplanıyor. Oradan piksellerle fotoğraf karemizi oluşturuyor. Daha sonra oluşan bu fotoğraf karesi işte S D kartları, C F kartların, yani dijital bir kartın içerisine yükleniyor. Bu yüzden iki fotoğrafçılık yöntemi arasında da büyük bir fark ortaya çıkmış oluyor. İkinci olarak da çekim esnasındaki geri bildirim. Bu da şu oluyor. Biz bir analog fotoğraf makinemizde fotoğrafımızı çektiğimizde anında göremediğimiz için fotoğraf makinemizin içerisine yüklediğimiz filmin bitmesini bekliyoruz. Yani bu otuz altı pozluk bir filmse otuz altı tane filmi bitirdikten sonra fotoğrafı görebiliyoruz. Fakat dijitalde bu değil. Bir kart sistemi olduğu için de biz bir tane de fotoğraf çeksek, yüz tane de fotoğraf çeksek istediğimiz anda istediğimiz fotoğrafı görebiliyoruz. Bu aynı zamanda şunlara da yol açıyor. Şimdi analog fotoğrafta biz belli bir pozun bitmesini beklediğimiz için, yani anında geri bildirim alamadığımız için örneğin ilk fotoğraflarımızı çekerken bir hata yaptık ve bunun sonucunu ancak banyo işleminden sonra görebiliyoruz yaptığımız hatayı. Anında bize bir geri bildirim vermediği için böyle bir dezavantaj yaşıyoruz. Fakat dijitalde anında geri bildirim olduğu için yaptığımız en ufak hatayı anında görüp o an telafi edebiliyoruz. Bu yüzden de e, hobi olarak baktığınızda size büyük bir problem çıkartmayabiliyor. Fakat ticari olarak baktığınızda bu işe, yani birine e, iş olarak bunu yaptığınızda ciddi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Eğer ki çok iyi teknik bilginiz yoksa. Şimdi analog fotoğrafçılıkta birçok sıralama var.
Bir fotoğrafın elimize geçmesi için ve bunların hepsi de bir maliyet içerisinde geliyor. Örneğin ben analog bir fotoğraf makinesi aldım. Evet, dijitalle de alacaktım. Dijital bir fotoğraf makinesi alacaktım. Bunu kafa kafaya sayalım. Benim bu makineyi kullanmam için bir işte atıyorum lense ihtiyacım var. Evet, dijitalde de lense ihtiyacım var. Bunu da kafa kafaya sayalım. Şimdi benim analog fotoğraf makinesi kullanmam için filme ihtiyacım var. Fotoğrafta ise bir S D karta ihtiyacım var. Bugün bir analog makinesine film satın almak istediğimizde yaklaşık olarak işte otuz dolardan falan bahsediliyor. Son, son güncel fiyatlarını çok bilmiyorum. sekiz yüz lira diyelim. sekiz yüz liraya biz bir film aldık ve otuz altı tane hakkımız var bununla beraber. Fakat dijitalde bir S D kart aldık. Hadi film maliyetinden daha fazla olmuş olsun. iki bin liraya bir S D kart almış olalım. Taktık. Fakat ben o aldığım zaten iki bin verdiğim S D kartın içerisine belki bin tane fotoğraf çekeceğim ve silip silip tekrardan kullanacağım aynı kartı. Ta ki bozulana kadar. E, kartın bozulması da öyle hızlı olacak kolay bir şey değil. İyi bir kart alındıysa. Fakat analogta yani ben yetmiş iki tane fotoğraf çektiğimde neredeyse bir dijital kartın kafa kafaya gelmiş oluyor. Bu yüzden fotoğraf, e, analog fotoğrafçılıkta çok büyük bir şey farkı çıkıyor. Daha üçüncü aşamada. Yani maliyet farkı çıkmış oluyor. Bir film maliyeti var, bir de kart maliyeti. Burada kesinlikle avantajlı olan dijital, e, olan bölüm oluyor. Daha sonrasında fotoğraflarımızı çektik. Dijital makinemizde de çektik, bitirdik. Ne yapmamız lazım? Bunları aktarmamız gerekiyor. Yani görmemiz gerekiyor fotoğrafları. Biz bunu dijitalde ne yapıyoruz? Bilgisayarımıza aktarıyoruz. Diğer tarafta ne yapıyoruz? Banyo işlemi gerekiyor ve her film için bir banyo işlemi gerekiyor. Bu da yine artı bir maliyet çıkartıyor bize. E sonrasında da her film için bir banyo işlemi yapacağımız için aslında bizim analog fotoğrafçılıkta otuz altı tane fotoğrafı çekip elimize almamız demek sadece film orada sekiz yüz yazmayacağız mesela. Gideceğiz, banyo ücretini de eklememiz gerekiyor. Onu da atıyorum dört yüz diyelim, bin iki yüz. bin iki yüz liraya ben fotoğrafları elime alabiliyorum. Her otuz altı filmde bin iki yüz lira para vereceğim demek bu. Yani buradaki, tekrar söylüyorum, bin iki yüz benim için bir şey, yani bu şu an sallama olarak verdiğim bir fiyat. Yani bu fiyatlar, ben fiyatları şu yüzden sallama veriyorum çünkü tutmuyor. Yani yarın öbür gün bin de olabilir bir film, iki bin de olabilir, beş yüz de olabilir. Yani bunun şey olmayacak. Şu an sallama misal üzerine konuşarak fiyatları veriyorum. Kesin bir şeyi yok. Bir diğer fark ise analog fotoğrafçılığın içerisinde kullandığımız film bizim çekeceğimiz fotoğrafların aslında karakterlerini ortaya çıkartıyor. Yani bu e, yapının içerisinde, bu analog fotoğrafçılığın içerisinde olan yüzlerce filmin her birinin kendi karakteristik yapısı var. Siyah beyaz grainli olanlar var, renk tonlarının, yeşilin e, daha koyu, daha patlak, daha canlı göründüğü şeyler var. Daha böyle e, pastel tonlu olan fotoğraf filmi çeşitleri var. Bizim kullandığımız her filmin kendi karakteri olduğu için biz bir film alıp analog makinemize taktığımızda o film bitene kadar aynı karakteristik fotoğrafları çekmiş oluyoruz. Fakat dijitalde biz ham bir fotoğraf alıyoruz. Daha sonra istersek bunu siyah beyaz yapabiliyoruz, istersek pastel tonlara çevirebiliyoruz, istersek renkli daha canlı hale getirebiliyoruz gibi gibi çeşitleri var. Yani analogda biz seçimi fotoğraf çekiminden önce yapıp aynı şekilde film bitene kadar devam etmemiz gerekirken dijitalde ise ham bir fotoğraf alıp sürekli ham fotoğraf çekerek kendimiz masa başında bunun renk düzenlemesini yapıyoruz. Bu da bize artı şu da katıyor. Hata toleransını telafi etme şansı da tanıyor. Bilgisayar ortamında bizim renkleri düzenleme işlemini yaptığımız, parlaklığını ayarlayabildiğimiz için. Çünkü filmlerin karakteristik tonlarında sadece renk değil, aynı zamanda bizim I S O, A S A dediğimiz yapı da işin içerisine girmiş oluyor. Dijital fotoğrafçılıkta I S O'yu anlık değiştirebilirken filmlerde kutuların üzerinde yazan I S O değerleriyle bütün çekimi bitirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de biz gece bir fotoğraf çekeceğimiz zaman yüksek I S O kullanmamız gerekirken gündüz en düşük I S O, yani güneşin parlaklığına göre düşük I S O'daki, A S A'daki film çeşidini kullanmamız gerekiyor. Bu bir dezavantajı daha yol açıyor. O da şu: ben dijital fotoğrafçılıkta hem gündüz hem akşam aynı gün içerisinde fotoğraf çekebilirken analogda gündüz çektiğim bir fotoğrafı filmini bitirmeden akşam fotoğraf çekemiyorum. Bir tane makinem varsa ben gündüz fotoğraf çekmeye başladım. İşte iki yüz A S A değerinde bir film taktım. Renkleri işte kendi tamam belli karakteristik renkleri seçerek aldım, işte Kodak iki yüz. Akşam olduğu zaman benim bin altı yüz A S A bir film takmam gerekecek. Burada tepe flaşlarını ben şeye almıyorum. Tepe flaşları işin içerisine girdiği zaman evet düşük A S A'da Film kullanabiliyoruz. O konudan tamamen bağımsız, buradaki karşılaştırma anlamında söylüyorum. Daha gölge bir yerde fotoğraf çekerken bizim yüksek I S O'ya ihtiyacımız olacak. E fakat ben yirmi tane fotoğraf çektim günde. E ne oldu? on altı tane fotoğrafım boşta duruyor. Ya o on altıdan feragat edip yeni bir film takacağız ya da işte harici ışıklar kullanarak ortamı aydınlatacağız. Dijitalde ise böyle değil. Ben giderim gündüz yüz I S O'yu alırım, istediğim gibi takılırım, akşam olur I S O'sunu yükseltirim, devam ederim. E, bu yüzden de ciddi bir fark daha ortaya çıkmış oluyor. Bu iki yöntem arasında yine büyük bir fark var. Bu da iş ve zaman akışı. Örneğin ben bir düğün işi yapıyorum şu an ve bunu analog bir fotoğraf makinesiyle yapıyorum. Çiftin fotoğrafını çektim cumartesi günü. Ben bu işi ne zaman teslim edebilirim? Eğer kendi banyom yoksa, ufak bir yerde ben bu işi yapabiliyorsam benim bu filmi bir banyo işlemi yaptırmam gerekecek. Banyo işlemi içerisinde içinde nereden baksan biz hep genelde bir hafta on gün falan diyorduk. Yani kendimiz yapmadığımız için belli dönemlerde gönderiyorduk. Bir kontak biz baskı yapıyorduk. Kontak baskı da hani burada onu da söyleyeyim. Bir tane fotoğraf kağıdının içerisinde o filmin içerisinde olan bütün e, görüntüleri minik minik basıyorlar. Sen büyük de değil de küçük bir aslında bir ön izlemede görüyorsun baskıda. İşaretliyor. Ben bunlardan bunlardan bastıracağım. Yani sonuçta otuz altı dediysek o hepsini bastırıp getirmiyorsun buraya. Filmin banyosu yapıldıktan sonra o negatifler önünde duruyor. Kontak baskısıyla beraber de onun üzerinden siz kontrol ediyorsunuz. Ha, bu olur, şu olur diye işaretliyorlar numaralarına göre. Sonrasında da bunu e, bastırmak istediklerini söylüyorlar. Sen de gidiyorsun işte bu şeyi negatifin üzerinden buluyorsun numaradan, o fotoğrafın baskısını yapıyorsun. Şimdi bu süreç bunun içerisine dahil olduğu için analogda en iyi ihtimalle zaten hani gelip bakmalar etmeli derken bir ayı buluyordu. Şimdi dijitalde ise ben cumartesi çekiyorum. Pazar günü renklerini düzenleyip pazar akşamı verebilirim. Hiçbir işim yoksa. Yani hızlı bir şekilde çalışıyorsam. Ya da hiç ben temizleme falan da yapmıyorum. Renk düzenlemesi de yap. Düğün bitti. At flaşa ver. Anında teslim. Her şeyi anında görebiliyorlar. Bu yüzden ikisinin arasında çok ciddi farklar var. E, bir diğer konu da bu iki yöntemin arşivlenmesi ve saklanması. Şimdi orada da şöyle bir durum var. Şimdi analog fotoğrafçılıkta biz elimizde fiziksel olarak gerçekten filmler var. Biz bunlar her türlü koşuldan etkilenebilecek bir yapıdalar. Yani nemden etkilenebilirler. Üzerine çizilirse etkilenir, filmin üstü soyulur, bir şey olur. Gelir işte darbe alır, çizilir. Bu filmi direkt etkiliyor fotoğrafı. Bu yüzden de çok iyi saklanması gerekiyor. İşte rutubetten koruyacaksın, herhangi böyle bir temastan koruyacaksın, işte sıcaktan koruyacaksın gibi gibi etkenleri var. Fakat dijitalde böyle değil.
Aktarın bilgisayarınıza, depolayın hard diskinizde. E şimdi diyeceksiniz ki burada da hard diskin bozulma ihtimali var. Hard diskin bozulma ihtimali ile filmin bozulma ihtimali arasında çok ciddi bir fark var. Üstüne isterseniz bulut uygulamasına geçin. Bulut uygulamasının içerisine yükleyin. Ömür boyu orada kalsın. Herhangi bir kaybolma ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Dijital fotoğrafçılık her zaman daha mantıklı geliyor analoğa göre, şartlarına göre, kullanılabilirliğine göre. Fakat dijitalde olmayan, analogda olan bence en en önemli bir şey var. Bu da deneyim ve duygusal bağ. Gerçekten analog fotoğraf makinalarıyla fotoğraf çektiğinizde o anında görememe, işte çektiğiniz fotoğrafı merak etme, acaba nasıl gelecek hissi, işte aman hata yapmayayım, pozum sınırlı deme gibi durumlar size gerçekten çok iyi hissettiriyor. Ben bu işe başlarken on dört on beş yaşından beri kendi dükkanımıza zaten girip çıkıyordum. Hatta on dört yaşında zaten çalışmaya başladım. Ka- ilk karanlık odaya girdim on dört yaşındayken ve orada amcam bana, önceki videolarda zaten gördünüz, amcam bana öğretiyordu. İşte bu böyle, bu böyle. Ben sabah girip akşam çıktığımı biliyorum karanlık odadan. Ve o dönemi belki de en son yaşayanlardanım. Çünkü şey değil yani, bu anlattığım iki bin altı iki bin yediler falan. Oradan sonra da zaten dijital dönem başladı. Bizim için en azından bulunduğumuz yerde şeyler, banyolar kalktı. Karanlık oda en azından kalktı. Banyo devam ediyordu da. İlk dijital fotoğraf makinesi aldığında amcam, ben hep şey istemiştim. İşte alayım ben de çekeyim dijital, çünkü çok büyük bir olay. Bir fotoğraf makinesi geliyor dükkana ve anında görebiliyorsun fotoğrafı. Ya inan, müthiş bir şeydi bu. Yani şu anki süreçte <laughs> anlatılacak gibi değildi. E peki orada da şöyle bir şey oldu. Amcam dedi ki bunu dokunamazsın. Sen bu makineyi kullanacaksın. Kendi analog fotoğraf makinesini bana verdi o dönemde. Dedi ki iki makara hakkım var her hafta. Bu iki makara iki senle beraber bittiğinde banyo yapacağız. O yetmiş iki pozdan altmış tanesi altmış beş tanesi düzgün fotoğraf çekmedikçe sen dijitalle fotoğraf çekmeyeceksin. Sonra ben o haftayla beraber başladım fotoğraf çekmeye. Gittim bir makara çektim, çöp oldu. Gittim bir daha çektim, yine olmadı. Çekiyorum, iyi oluyor. Ama yarısından fazlası işte kötü, ayar yap, bir daha çek falan ve farklı farklı hep yerlerde çekiyorum. Çünkü hep mesela gittim hep sahilde çektim. Zaten üçüncü denemede <laughs> eşek değiliz, anlarız. Hani ayarını yapabiliyoruz o kadar. Fakat Bilerek farklı yerlerde çekiyordum. Gerçekten bunun mantığını anlayayım diye. İşte baktık, evet gerçekten düzgün fotoğraflar. Gittim işte bu sefer dijitalde de fotoğraf çekmeye başladım. Sonrasında da zaten belli bir e, süre ara verdim. Şimdi konumuza dönecek olursak da gerçekten analoğun en büyük deneyimi bu. Sizi merak ettiriyor. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmenizi sağlıyor ve telafisi olmadığı için kadrajı bile düşünmeniz gerekiyor. Bugün dijitalde kadrajın bile telafisi var fakat analogda yok. Bu bölümü özetleyecek olursak evet, birçok konuda e, maddi olarak ve iş akışı olarak dijital daha avantajlı. Fakat analog ile dijital fotoğrafçılık tamamen birbirinden ayrı. Yani aslında bunları kıyaslamak da çok doğru değil. Şöyle bir soru olmamalı. Sizce işte analog fotoğraf makinesi mi alayım, dijital fotoğraf makinesi mi? Böyle bir soru hiç mantıklı değil. İki analog arasında bir karar vereceksek bu soru sorulabilir ya da iki dijital arasında. Siz hobi olarak analogla fotoğraf çekebilirsiniz. E, işte Instax alacağınıza işte analog fotoğraf makinesi alayım, daha farklı fotoğraflarım olsun diyebilirsiniz. Fakat bu ikisinin işte ticari olarak gibi kıyaslanma yapılması bence doğru değil. Bununla birlikte de bu bölümümüzü tamamladık. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere.